Bugün Galatasaray ile rebuild yapıyoruz ama yalnızca takımımızın kupa kazandığı sezonlarda transfer gerçekleştiriyoruz. Türkiye Kupası'nda bir, lig şampiyonluğunda ise iki yeni transfere hak kazanıyoruz. Avrupa'da da kazanacağımız her kupa için takımımız üç yıldız yeni oyuncu ile güç kazanıyor. Kupa kazanamadığımız sezonlarda ise mevcut kadromuz ile mücadele devam ediyor. üç sezon sürecek olan rebuild'imizde hedefimiz ise iki lig şampiyonluğu ve Avrupa'da en az yarı final. Bakalım Okan Buruk yönetiminde Galatasaray kupa kazanıp takıma yeni yıldızlar katabilecek mi? Videoya devam etmeden önce büyük emek harcadığımız ve her gün rebuild videosu yayınladığımız kanalımıza da abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Rebuild'imizde ilk sezon mevcut kadromuzla yarışıyoruz arkadaşlar. Şu anda güncel olarak Galatasaray'ın kullandığı ilk on birin birebir aynısı, hiçbir farklılık yok. Bu kadroya herhangi bir ekleme yapamıyoruz ilk sezonda. Ancak ikinci sezonda kazandığımız kupa sayılarına göre transferler yapacağız. Burada sadece düzenlemek istediğim şey taktiksel ön ayar kısmından burayı pres olarak ayarlamak istiyorum. Dizilişimize karışmıyoruz zaten. Oyun kurma tarzı olarak kısa pası, defansif yaklaşım olaraksa agresifi seçiyoruz arkadaşlar. Bunlar önemli. İlk sezonda yapacağımız bir başka şey de arkadaşlar gelişim planı vermek. Bazı genç oyuncularımıza gelişim planı vermemiz gerekiyor ki bunlar reytinglerinin artmasında çok etkili oluyor. Örneğin Gabriel Sara yaşı henüz genç arkadaşlar. O yüzden bir gelişim planı uygulayalım hemen Gabriel Sara'ya. Yunus Akgün de gelişimi oldukça açık bir oyuncu arkadaşlar. Ona da bir gelişim planı uyguluyorum hemen. Ve son olarak Barış Alper Yılmaz'a da gelişim planını uyguluyoruz. Buradan en kısa süreyi seçiyoruz ve oyuncularımızın gelişimine katkıda bulunmuş oluyoruz. Bu şekilde bir de antrenman planına bakalım arkadaşlar. Bu da antrenman planını da düzenleyelim. Bu da oyuncularımızın eksiksiz performans sergilemeleri için önemli. Bunu da ayarlayalım. Düzenlemelerimizi tamamlamış oluyoruz arkadaşlar. Kadromuz bu şekilde arkadaşlar. Dediğimiz gibi herhangi bir değişikliğimiz yok. Şimdi ilk sezonun sonuna doğru gidelim ve takımımız hangi kupaları kazanmış, kaç oyuncu transfer hakkına sahip olmuş, hep birlikte buna bakalım arkadaşlar. Ve takımımız ilk sezonunda maalesef şampiyonluğa ulaşamıyor arkadaşlar. Böylelikle iki yeni transfer hakkını kaybetmiş olduk. Şampiyon Beşiktaş olmuş seksen yedi puanla. İkinci sırada Fenerbahçe var seksen dört puanla. Biz de üçüncü sıradayız. Bakalım Türkiye Kupası'nda ne yapmışız? Türkiye Kupası'nı da kaybetmişiz maalesef. Böylelikle buradan da kazanabileceğimiz bir transfer hakkını kaybediyoruz. Geriye bir tek UEFA Kupası kaldı. Orada bakalım neler yapmışız. Biz nerede mağlup olmuşuz Türkiye Kupası'nda, hemen ona bakalım hızlıca arkadaşlar. Son on altı turunda Hatayspor'a elenmişiz arkadaşlar. Gerçekten çok kötü. Şu ana kadar pek de iyi gitmiyor açıkçası. Hemen Avrupa'ya bakalım. Avrupa'da ne yapmışız? Avrupa'da takımımız şampiyon oluyor arkadaşlar. İnanılmaz, gerçekten inanılmaz. Hiç beklediğim bir şey değildi. Finalde Manchester United'ı yenerek şampiyon olmuşuz hem de.
Böylelikle üç tane yeni transfer hakkına sahip oluyoruz. Bir bakalım nerelerden gelmişiz. Grubu üçüncü sırada tamamlamışız. Direkt son on altıya yükselmişiz. Burada Slavia Prag'a geçmişiz. Çeyrek finalde Lyon'u geçmişiz. Yarı finalde Nice'i geçmişiz. Aslında birazcık da kolay bir kura olmuş. Finalde de Manchester United'ı üç iki ile mağlup etmişiz. Ve böylelikle üç yeni transfere hak kazanıyoruz arkadaşlar. Çok korktum gerçekten bir anda. Bu sezon eğer transfer yapamayacak olsaydık önümüzdeki sezon bizim için çok zor olacaktı. Çünkü kadromuzu koruyacaktık. Yeni transferler yapamayacaktık. O yüzden kötü bir sezon geçirecektik önümüzdeki sezonda muhtemelen. O yüzden bu ilaç gibi geldi. Şu an üç yeni transfere hak kazanıyoruz arkadaşlar. Hemen bir gol kralına bakalım. Süper Lig'de gol kralı Icardi olmuş yirmi yedi golle. Asist krallığında Rafa Silva var. Bizden Mertens üçüncü sırada yer alıyor. Gol yenmeyen maçta Muslera baya Muslera oynamamış bile doğru düzgün. Günay Güvenç daha yüksekti ondan, yedinci sırada. Bir bakalım oyuncularımızın performanslarına arkadaşlar. Onlar nasıl bir istatistik yakalamışlar. Muslera'nın reytingi inanılmaz düşmüş arkadaşlar. üç transfer hakkımız var. Bildiğiniz gibi kaleye bir transfer yapmamız kesin şart gibi gözüküyor. Onun dışında Davinson Sanchez seksen bir reytingde, Abdülkerim yetmiş dokuzda zaten. Lucas Torreira seksen üç reytinge yükselmiş. otuz altı maçta iki gol üç asist üretmiş. Kerem Demirbay bayağı bir oynamış. kırk bir maçta oynamış. Kimi kesmiş o da belli değil. Gabriel Sara elli bir maçta on iki gol sekiz asist. Harika arkadaşlar. Gelişim planı uygulamamızın sonuçları dört rating birden artmış Gabriel Sara. Mertens yetmiş yedi reytinge düşmüş ama on sekiz gol on beş asist. İlerleyen yaşına rağmen, düşük reytingine rağmen harika. Yunus Akgün de yetmiş dokuz reytinge yükselmiş. O da üç reyting yükselmiş. Ona da gelişim planı uygulamıştık. dokuz gol üç asist üretmiş. Barış Alper Yılmaz seksen iki reytingde. O da on golle katkı sağlamış ve Icardi otuz altı gol dokuz asist arkadaşlar. Harika performans. Reytingini de korumayı başarmış. Burada çok ilginç bir şey var arkadaşlar. Osimhen takımdan ayrılmış. Tabi biz devre arasında durmadığımız için o kısmı göremedik. Artık Napoli takımı geri mi çağırdı Osimhen'i, yoksa hani özellikle kontrol de ettim devre arasında Osimhen takımda mı hala diye, takımdaydı o zaman ama sezon sonuna geldiğimizde Osimhen takımdan ayrılmış arkadaşlar. Baya bir Icardi oynamış onun yerine elli bir maçta. Osimhen'in o yüzden en azından yarı sezonda yaptığı gol katkısını göremiyoruz bu yüzden. Zaten kiralık oyuncuydu arkadaşlar. Onun yerine transfer yapmamız gerekecekti. Şimdi bir kadromuza bakalım. Bir transfer analizi yapalım. Hangi oyuncuları transfer edelim arkadaşlar? Hangi mevkileri, onu bir kararlaştıralım. Kaleye bir transfer kesin gerekiyor. Çünkü Muslera'nın reytingi bayağı bir düştü. Şimdi Jakobs yerine bir sonraki sezon Derrick Köhn gelecek arkadaşlar. Onun reytingi oyunda yüksek, yetmiş sekiz falan olması lazım. O yüzden sol bek ve stopere transfer düşünmüyorum. Sağ beke diğer transfer hakkımızı sağ bekte kullanabiliriz. Onun dışında bir de ofansif orta sahaya bir transfer yapmamız kesin şart arkadaşlar. Yani toparlarsak eğer ofansif orta saha, sağ bek ve kaleci transferi, toplamda üç transfer hakkımızı bu mevkilerde kullanabiliriz. Forvet transferini de artık bir sonraki Sezona bırakırız. En azından bu sezon Icardi bizi götürür arkadaşlar. Şimdi hemen bir sonraki sezonun başına doğru gidelim. Transfer sezonun açılmasıyla birlikte analizlerimizi yapalım. Oyuncularımızı transfer listemize ekleyelim ve görüşmelere başlayalım arkadaşlar kulüpleriyle, oyuncularla. Ve transfer sezonunun açılmasıyla birlikte listemizi de oluşturduk arkadaşlar. Genellikle Premier Lig'den oyuncuları ekledim listeye. İlk olarak kaleci transferi yapacağımızı söylemiştik zaten. Bunun için Liverpool'un yedek kalecisi Kelleher arkadaşlar. Bu oyuncuyu seçme nedenim bunun sözleşmesinin bitmesine on iki ay var. O yüzden Liverpool yetmiş dokuz reytinglik oyuncuyu sadece on dört milyona bırakıyor. Bizim transfer bütçemiz de bu arada altmış milyon arkadaşlar. O yüzden yaklaşık her oyuncuya yirmi milyon euro bir civarı bütçemiz düşüyor. Kaleci ve sağ bek transferinden ne kadar tasarruf yapabilirsek on numara bölgesinde o kadar daha yıldız bir isim transferi yapabiliriz. O yüzden birazcık daha maliyeti düşük oyuncuları transfer edeceğiz kaleci ve sağ bek bölgesinde. Şimdi hemen Kelleher'la bir görüşmelere başlayalım. Liverpool'a ilk teklifimizi sunalım. Bakalım bize cevapları ne olacak? on dört milyon euro ile başladım. on dört nokta dokuz istediler. Güzel. Pazarlık sünnettendir diyoruz. Bir miktar da olsa düşürelim ve gönderelim teklifimizi. Muhtemelen kabul edecekler. Evet, Kelleher'ı ilk kaleci transferimizi yapmış oluyoruz arkadaşlar. Tabi oyuncuyla da görüşmemiz lazım. Hemen oyuncuyla da bir görüşelim. Yani Muslera'nın reytingine yakın arkadaşlar. O yüzden bizi geriye atacak bir transfer olmayacaktır. Aksine ilerleyen yıllarda eğer reytingi yükselirse bu birazcık daha avantajlı olacağız. Ve Kelleher'la da anlaşıyoruz. Kadromuza kalecimizi katmış oluyoruz. Şimdi sıra sağ bek transferinde. Hemen sağ bek transferinde listemizdeki oyunculara bir bakalım. Sağ bek transferi için listemizde iki isim var arkadaşlar. Biri Julian Araujo, Bournemouth'ta forma giyiyor. yetmiş yedi reytingde, yirmi üç yaşında. Diğeri de ismini aslında çoğumuz biliyordur, Matty Cash, seksen reytingde, yirmi yedi yaşında arkadaşlar. Bu oyuncuyu on dokuz nokta altı milyon euroya yakın bir bedelle kadromuza katabiliyoruz. O yüzden bizim bütçemizi çok sarsacak bir transfer değil. O yüzden Matty Cash'le hemen bir görüşmelere başlayalım arkadaşlar. Kulübüne ilk teklifimizi sunalım. yirmi milyon euro ile başlayacağım Aston Villa kulübüne ilk teklifimiz yirmi milyon euro olsun. Bakalım bizden Yunus Akgün'ü istedi. Çok ilginç. Aslında bu teklifi kabul edip bütün bütçemizi on numara transferine harcayabiliriz. Çünkü Yunus Akgün yerine zaten bu sezon Nicolo Zaniolo kiralıktan döndü arkadaşlar. Onun da yaşı genç. Bence bu teklifi kabul edebiliriz arkadaşlar ama yine pazarlık sünnettendir diyoruz. Her zamanki gibi miktarı birazcık düşürelim. üç yüz bin euroya kabul etti. Bence çok karlı bir transfer oldu. seksen reytinglik bir sağ bek oyuncusunu direkt neredeyse sıfıra sıfır Yunus Akgün'le takas etmiş olduk. Üstelik o bölgede oyuncumuz da var. Şimdi Matty Cash'le de anlaşalım hemen. Sağ bek transferini de tamamlayalım. Böylelikle on numara transferi için de yaklaşık kırk beş milyon euroluk bir bütçemiz olacak. Oraya bomba bir transfer yapacağız arkadaşlar. Evet, Matty Cash'le de anlaşıyoruz. Kadromuza seksen reytinglik bir sağ bek oyuncusu daha katıyoruz. Eksik bölgelerimizi bir bir düzeltiyoruz arkadaşlar. Şimdi sıra on numara transferinde. on numarada listemizde tek isim var arkadaşlar. Gerçekten çok istediğim bir isim. Yaklaşık otuz beş milyon euro civarında bir bedeli var.
seksen iki reytingde ve henüz yirmi altı yaşında Matheus Cunha. Bu oyuncu şu anda bütün dev kulüplerin listesinde arkadaşlar, gerçek hayatta yani. Bu oyuncuyu asıl seçme nedenim de şu: hem ofansif orta saha oynuyor hem de santrafor oynuyor. Bu ne demek? Önümüzdeki sezon Icardi'nin yerine de oynayabilir arkadaşlar bu oyuncu. O yüzden Cunha ile hemen görüşmelere başlayalım. Takımı Wolverhampton'a ilk teklifimizi yapalım. otuz yedi milyon euroluk bir bütçemiz var. Tam kafa kafaya kurtarıyoruz. Gerçekten çok kritik bir, biz otuz beş milyon euroluk bir teklif gönderelim. İnşallah kabul ederler. Sonraki satıştan pay da ekliyorum. Bakalım nasıl bir cevap verecekler. kırk milyon istedi. Yapmayın abi ya. Birazcık daha düşebilirsiniz bence. Bakalım pazarlığa devam ediyoruz. otuz yedi nokta sekize kadar düştü arkadaşlar ama hala bizim bütçemizi karşılamıyor maalesef. Birazcık daha düşürmemiz lazım. Şimdi çok uçuk bir rakam verirsek bu sefer oyuncuya verecek paramız kalmayacak. otuz yedi nokta dörtte diretiyorlar. Aslında şu an yetiyor paramız ama bu parayı verirsek bu sefer oyuncuya para veremiyoruz arkadaşlar. Bir bakalım onun da bir yolunu bulabiliriz inşallah. Son kez bir gönderelim. Bakalım inşallah bizi kırmazlar. otuz yedi nokta dörtte hala diretiyorlar. Eğer buna bir teklif daha yaparsa muhtemelen reddedecekler. Ve ben bu oyuncuyu çok istiyorum arkadaşlar. Bu teklifi kabul edelim. Oyuncuya nasıl parayı vereceğiz orasını ben de bilmiyorum açıkçası. Ve imdadımıza Mertens yetişti arkadaşlar. Mertens takımdan ayrıldığı için bu hafta birazcık transfer bütçemiz arttı. En azından haftalık bütçemiz arttı. Bu bize zaten yetiyor. O yüzden Cunha ile görüşmelerde birazcık daha elimiz güçlü. Şimdi hemen üç yıllık bir teklif gönderelim. Bu arada Okan Buruk'un saçları beyazlamış arkadaşlar. Gerçekten çok ilginç. Adamın dertten kederden saçları beyazladı ama Avrupa Kupası'nı kazanmıştı oysa ki. Gerçekten ucu ucuna yetti paramız birazcık. Ve kabul etti arkadaşlar. Cunha ile de anlaşıyoruz. Saçları beyazlamış Okan Buruk. Cunha'yı kadrosuna katıyor. Artık on numara transferimiz de var. Mertens'in yokluğunu dolduracak bir transfer. Şimdi hemen yeni transferlerimizi ilk on bire ekleyelim arkadaşlar. Biraz önce dediğim gibi Mertens takımdan ayrıldığı için zaten Cunha'nın transferini yapabildik. Yoksa yapamazdık. Hemen onu ön numara bölgesine ekledik arkadaşlar. Şimdi sağ beke Matty Cash'i ekleyelim arkadaşlar. Ve kaleye de Kelleher'ı alalım. Muslera'nın yerine, reytingi düşmüş olan Muslera'nın yerine ve kadromuz gerçekten harika oluyor. Bu arada Yunus Akgün de Aston Villa takımına gitmişti. Matty Cash'le takas etmiştik arkadaşlar biliyorsunuz. Onun yerine Zaniolo döndü kiralıktan. Oraya da Zaniolo'yu koyalım arkadaşlar. Onun da yaşı genç. Yunus'la hemen hemen aynı yaşta, reytingleri de hemen hemen aynı. O yüzden bize sıkıntı çıkartacağını zannetmiyorum. Bakalım bu sezon yeni transferimiz Cunha nasıl bir performans sergileyecek. Yeni transferlerimizle Bu sezon bu sefer ligde şampiyon olabilecek miyiz? Hedeflerimizden birini gerçekleştirdik. U E F A'da en az yarı final hedefimiz vardı Rebuild'in başlangıcında. Onu gerçekleştirdik. Geriye ligde iki şampiyonluk kaldı. O yüzden bu sezon kesin şampiyonluk kazanmamız gerekiyor arkadaşlar. Ve kadromuz da bu şekilde. Şimdi hazırsanız hep birlikte ikinci sezonun sonuna doğru ilerleyelim. Ve ikinci sezonda yeni transferlerimizle bir kez daha üçüncü sırada yer alıyoruz arkadaşlar. Şampiyon Beşiktaş olmuş. İkinci sırada Fenerbahçe var. Trabzonspor dördüncü sırada. Bu sezonda şampiyonluğa ulaşamadık ve hedeflerimizden birini gerçekleştiremedik maalesef. Bu sezon tek hedefimiz şampiyonluktu ama olmadı. Bakalım Türkiye Kupası'nda kazanmışız arkadaşlar. Türkiye Kupası'nı kazanarak en azından bir tane transfer hakkına sahip olmuş olduk. Takımımız bu sene Şampiyonlar Ligi'nde mücadele ediyordu. Hemen ona bakalım. Grup aşamalarını on dokuzuncu sırada tamamlamışız. Playoff oynamaya hak kazanmışız. Playoff'larda da Real Madrid'le eşleşmişiz. Gerçekten büyük şanssızlık. beş üç yenilmişiz Real Madrid'e. Şimdi hemen bir gol krallığına falan bakalım arkadaşlar. Yeni transferlerimiz gol krallığına girebilmiş mi? Gabriel Sara var ikinci sırada yirmi dört golle. İlk sırada Ciro Immobile bulunuyor. Asist krallığında da Gabriel Sara. Gabriel Sara sezona damga vurmuş. Gol yenmeyen maçta yeni transferimiz Kelleher çok aşağılarda yok neredeyse, on beşinci sırada. Gerçekten kötü bir sezon geçirmiş Kelleher. Bir oyuncu istatistiklerine bakalım. Diğer yeni transferlerimiz neler yapmış, ona bir bakalım arkadaşlar. Matty Cash seksen reytingde kalmış arkadaşlar. otuz altı maçta oynamış. En azından düzenli forma şansı bulmuş. Elias Jelert de oynamış birazcık, anlamadım hangisi hangisini kesti belli değil. Lucas Torreira seksen üç reytingde iki gol altı asist üretmiş. Kerem Demirbay oynamış. Bu da sonradan girmiştir muhtemelen. Çünkü Gabriel Sara sezona damga vurmuş arkadaşlar. Tam otuz yedi gol on dört asist yapmış. Harika bir performans. Sezona damga vuruyor. Yeni transferimiz Cunha elli maçta on gol sekiz asist yapmış ama yanında bir eksi işareti var. Bu ne anlama geliyor gerçekten çözebilmiş değilim. Bütün her yere de baktım ama bunun anlamını bulamadım arkadaşlar. Yine de elli maçta on gol sekiz asist fena değil yani. Mertens'in aslında birazcık altında kalmış ama yine de seksen iki reytingde arkadaşlar. En azından önümüzdeki sezonda bizi götürecektir diye düşünüyorum. Zaniolo oynadı sağ kanatta Yunus Akgün yerine bu sezon. O da otuz sekiz maçta sekiz gol üç asist üretmiş. seksen reytinge kadar yükselmiş. Barış Alper Yılmaz seksen beş reytingde yükseliyor arkadaşlar. sekiz gol on bir asist. Mauro Icardi bu sezon onun yerine transfer yapmanız lazım. Çünkü yetmiş sekiz reytinge kadar düştü. on üç gol bir asist yapmış. Batshuayi kesmiş onu birazcık. O da on beş gol üç asist yapmış. Bu sezon Abdülkerim Bardakçı sözleşme yenilemeyi reddettiği için o da takımdan ayrılacak arkadaşlar. Onun yerine de Victor Nelsson oynatacağız. O da reytingleri hemen hemen birbirlerine yakın. biri yetmiş yedi, diğeri seksen reytingde. Onun dışında bu sezon kesin bir santrafor transferi yapmamız gerekiyor. Zaten tek bir transfer hakkımız var. Onu da santraforda kullanacağız. Onun dışında kadromuz yine fena değil. Defans hattımız ortalama seksen reytingde. Orta sahamız gayet iyi. Gabriel Sara ve Torreira seksen beş ve seksen seksen üç rating. Zaniolo sağ kanatta güzel arkadaşlar. Barış Alper Yılmaz da sol kanatta gayet iyi. seksen beş ratingde, yaşı genç. Cunha'dan bu sezon istediğimiz verimi alamadık ama önümüzdeki sezon bence başarılı olacaktır. Yalnız onun yanında yazan eksi işaretinin anlamını hala çözemedim. İnşallah çok kötü etkileyecek bir şey değildir. Şimdi bir sonraki sezonun başına doğru ilerleyelim. Tek transfer hakkımızın olduğu üçüncü sezonda forvet transferimizi gerçekleştirelim arkadaşlar. Ve forvet transferi için transfer listemizi oluşturduk arkadaşlar. Yine Premier Lig'e gittik. Bu sezon dört tane oyuncu ekledim listeye. Ama burada benim en çok dikkatimi çeken oyuncu Manchester City'nin santraforu Patrick Schick arkadaşlar. otuz yaşında ama bunun da sözleşmesinin bitimine yakın bir süre kaldığı için takımı onu bırakacaktır diye düşünüyorum. Onun dışında Gabriel Jesus var. Brentford'da transfer olmuş Gabriel Jesus. Ama o seksen bir reytingde, bir reyting daha düşük. Ve Evan Ferguson var. Onun da reytingi üç reyting daha düşük arkadaşlar Patrick Schick'ten. O yüzden Patrick Schick'e gitmek bence en mantıklısı. Hem reytingi en yüksek oyuncu hem de maliyeti en düşük olan oyuncu. Hemen Patrick Schick ve takımı Manchester City ile görüşmelere başlayalım. Şöyle riske atmak istemiyorum arkadaşlar. O yüzden yirmi yedi milyon euroluk bir teklif yaptık Guardiola'ya. Guardiola direkt kabul ediyor ve Patrick Schick'i kadromuza katmaya çok yakınız. Hemen oyuncuyla da görüşelim ve bu transferi kesinleştirelim. Ve Patrick Schick'le de anlaşıyoruz arkadaşlar. Icardi'nin yerine kadromuza otuz yaşında seksen iki reytinglik Patrick Schick'i katıyoruz. Reytingi kolay kolay düşmeyecektir. Bu bizim son sezonumuz ama yine de fena olmayan bir reytinge sahip. otuz yaşında en azından iki üç sezon daha bu reytingini korur diye düşünüyorum. Ve Patrick Schick'i kadromuza katıyoruz. Zaten tek transfer hakkımız vardı. Onu da kullanmış olduk arkadaşlar. Hemen Patrick Schick'i Icardi ile değiştirelim ve forvet hattımızı güncelleyelim. Patrick Schick arkasında Cunha, orta saha hattımız gayet iyi. Kanatlar da iyi, defans da fena değil arkadaşlar. Bakalım bu kadro üçüncü sezonunda en azından bir şampiyonluk alıp bizi teselli edebilecek mi? Çünkü iki şampiyonluk hedefimiz vardı. Onu kaçırdık maalesef. UEFA Kupası'nı kazanmış olsak da ona ulaşamadık. Şimdi hep birlikte üçüncü sezonun sonuna doğru gidelim de yeni transferlerimiz nasıl bir performans sergilemiş hep birlikte bakalım arkadaşlar. Ve maalesef üçüncü sezonda da takımımız Süper Lig'de şampiyon olamıyor arkadaşlar. İkinci sırada bulunuyoruz. Şampiyon Fenerbahçe olmuş tam doksan iki puanla. üçüncü Trabzonspor, dördüncü Başakşehir, Beşiktaş beşinci tamamlamış. Süper Lig'de gerçekten kötü bir rebuild geçirdik ama bu rebuild'in tabii ki de en büyük başarısı UEFA Kupası'nı kazanmamız oldu. Hem de ilk sezonda. Türkiye Kupası'nda da yokuz arkadaşlar. Türkiye Kupası'nda Antalyaspor kazanmış. Biz de yarı finalde Antalyaspor'a penaltılarla mağlup olmuşuz. Gerçekten çok ilginç. Geçen sene üçüncü sırada tamamladığımız için bu sezon Avrupa Ligi'nde mücadele ediyoruz. Grup aşamalarını on üçüncü tamamlamışız. Playoff'larda Vitoria takımını mağlup etmişiz. Son on altıya yükselmişiz. Son on altıda da Brøndby'yi yenmişiz. Güzel çeyrek finale kadar gelmişiz. Ama çeyrek finalde Roma'ya penaltılarla dört üç mağlup olmuşuz.
Arkadaşlar. Avrupa'da da çeyrek finale kadar yükselsek de bu sefer kupaya uzanamamışız. Bakalım gol krallığında ligde ilk sırada kim var? Yeni transferlerimiz bu sefer girebilmiş mi diyecektim ama Cengiz Ünder yirmi dört golle ilk sırada yer alıyor. Bizim transferimiz Patrick Schick yirmi bir golle dördüncü sırada. Matheus Cunha da on dört golle sekizinci sırada. Gabriel Sara da girmiş on altı golle yedinci sırada bulunuyor. Asist krallığında da Gabriel Sara ilk sırada. Gabriel Sara harika performansını devam ettiriyor. Gol yenmeyen maçta kalecimiz Kelleher o yok arkadaşlar. Günay Güvenç var gerçekten. Kelleher on yedinci sırada. Yani Kelleher'dan hiç beklediğimiz performansı alamadık. O açıdan gerçekten kötü oldu. Şimdi takımımızdaki oyuncuların bir istatistiklerine bakalım son olarak. Jelert yetmiş sekiz reytinge kadar yükselmiş. Matty Cash'i kesmiş birazcık arkadaşlar. üç gol atmış. Lucas Torreira seksen dört reytinge kadar yükselmiş. Gabriel Sara seksen yedi reytingde arkadaşlar. Belki de Süper Lig'in şu an reytingi en yüksek oyuncusu olmuş olabilir. yirmi sekiz gol on yedi asist. Sezona damga vuruyor resmen. Matheus Cunha elli maçta on dokuz gol on iki asist. O da güzel bir performans sergilemiş. seksen üç reytinge yükselmiş ama onun yanındaki şu eksi işareti hala devam ediyor. Gerçekten çok ilginç. Zaniolo seksen bir reytinge yükselmiş. üç gol iki asist üretmiş. Barış Alper Yılmaz seksen yedi reytingde. O da tıpkı Gabriel Sara gibi dört gol on asist üretmiş. Zaha oynamış bu sezon altmış sekiz reytinglik Zaha kimin yerine oynamış? Gerçekten ilginç. Zaniolo'yu kesmiş arkadaşlar. altmış sekiz reytingle on üç gol dört asist üretmiş. Icardi iyice reytingi düştü. iki golde iki maçta tek oynayabilmiş. Batshuayi Patrick Schick'le birlikte oynamış. Patrick Schick de seksen iki reytingde yirmi sekiz gol yedi asist üretmiş bu sezon. Hedeflerimizden birine ulaştık. Avrupa hedefine ulaştık ama Süper Lig'deki hedefimize ulaşamadık arkadaşlar. Minimum iki şampiyonluk hedefimiz vardı. Hiç şampiyonluk kazanamadık maalesef. Ona rağmen kurduğumuz kadro dört transfer hakkımız oldu toplamda. Ona rağmen iyi bir kadro kurduğumuzu düşünüyorum. Aslında zor bir rebuild'ti bizim için. Kadromuzu baştan aşağı yeniledik. Ortalama reytingimizi yükselttik ama Süper Lig'de bir türlü şampiyonluğa ulaşamadık. Avrupa'da ise Avrupa Kupası'nı kazanarak hem de ilk sezonda gerçekten büyük bir başarı elde ettik. Onun dışında bir tane de Türkiye Kupamız var. Genel olarak durumumuz bu şekilde arkadaşlar. Bu rebuild'imizin de sonuna geliyoruz. Videoyu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Ayrıca rebuild fikirlerinizi de yorumlarda benimle paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.